Riyâzu's Sâlihîn 8. Bölüm İstikamet hakkındadır. Mevzu ile alakalı ayet-i kerimeler. Allah Teala buyuruyor. O halde sen Habibim emrolunduğun veç ile dosdoğru hareket et. Hud suresi 112. ayet. Allah Teala buyuruyor. Hakikat Rabbimiz Allah'tır deyip de sonra doğruluğu iltizam edenler yok mu? Onların üzerlerine korkmayın, tasalanmayın. Vaad olunduğunuz cennetle sevinin diye melekler inecektir. Biz dünya hayatında, ahirette de sizin dostlarınızız. Çok yarlıgayıcı, çok esirgeyici Allah'tan bir fazl-ı kerem olmak üzere, burada canlarınız neyi hoşlanırsa hepsi sizindir. Burada ne isterseniz hepsi sizin. Fussilet Suresi 30-32. ayetler. Allah Teala buyuruyor. Rabbimiz Allah'tır deyip de sonra bütün hareketlerinde doğruluğu iltizam edenlere, evet onlara hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Onlar cennetin yaranıdırlar. İşlemekte oldukları iyi amel ve hareketlerine mükafat olmak üzere orada ebedi kalıcıdırlar. Ahkaf Suresi 13-14. ayet-i kerimeler. Konuyla ilgili hadisi şerifler. Ebu Amr, Süfyan bin Abdullah radıyallahu anh'ten şöyle dediği rivayet edilmiştir. Ben, Ya Resulallah, İslam dini hakkında bana öyle bir söz söyle ki, o hususta sizden başka hiçbir kimseye sorma ihtiyacı duymayayım diye öğüt istedim de Resulullah, Allah'a iman ettim de sonra dosdoğru hareket et buyurdu. Müslim rivayet etmiştir. 86. Hadisi Şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İşlerinizde orta yolu izleyiniz, doğru olunuz. Biliniz ki sizden hiç kimse ameliyle kurtuluşa eremez. Ya Resulallah sen de mi dediler. Ben de kurtulamam. Meğer ki Allah kendinden bir rahmet ve lütufla beni bürüye buyurdu. Müslim rivayet etmiştir. Alimler demişler ki, istikamet Allah'a taatte sebat etmektir. İstikamet kelimesi cevamül kelim olan bir lafızdır. Cevamül kelim pek çok manayı kapsayan az lafızlı edebi vecizelerdir. 9. Bölüm. Allah'ın mahlukatının büyüklüğünü, dünyanın faniliğini, ahiretin korkunç hallerini, dünya ve ahiretin diğer bütün işlerinin düşünmek, nefsin emellerini dizginlemek, onu paklayıp istikamete sevk etmek hakkındadır. Mevzu ile alakalı ayeti kerimeler. Allah Teala buyurdu. De ki, ben size sırf Allah için ikişer ikişer, teker teker karşımda durmanız, sonra arkadaşınızda hiçbir mecnunluk olmadığını iyi düşünüp bilmenizi vaaz ederim. Sebe Suresi 46. ayet. Allah Teala buyuruyor. Hakikat göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde ve uzayıp kısalmasında, temiz akıl sahipleri için elbet ibret verici deliller vardır.
Onlar o salim akıl sahipleri öyle insanlardır ki, ayakta iken, otururken, yanları üstünde yatarken hep Allah'ı hatırlayıp anarlar ve göklerin, yerin yaratılışı hakkında inceden inceye düşünürler. Ey Rabbimiz! Sen bunları boşa yaratmadın. Sen bundan pak ve münezzehsin. Bizi ateşin azabından koru. Ali İmran Suresi 190-191. ayetler. Allah Teala buyuruyor. Onlar hala ibretle bakmazlar mı? O deveye nasıl yaratılmış o? O göğe nice yükseltilmiştir o? O dağlara nasıl dikilmiştir o? O yere nasıl yayılıp döşenmiştir? Habibim, sen hemen onlara Allah'ın nimetlerini, tevhid delillerini hatırlat. Sen ancak bir hatırlatıcısın. Gâşiye Suresi 17-21. ayetler. Allah Teala buyuruyor. Onlar kendilerinden evvelkilerin sonuçlarının nice olduğuna bakmaları için yeryüzünde gezip dolaşmadılar mı? Allah onların kökünü kırmıştır. O kafirlerin hakkı da bunun benzeridir. Muhammed Suresi 10. ayet aleyhissalatü vesselam. Bu hususla ilgili ayet-i kerimeler pek çoktur. Akıllı nefsini muhasebeye tabi kılan kimsedir. Mealindeki hadis-i şerif bunlardan biridir. 10. Bölüm. Hayır işlerine koşmak ve hayra yönelmiş kimseleri, yöneldikleri bu hayır üzerine sadakatle eğilmelerini teşvik etme hakkındadır. Mevzu ile alakalı ayet-i kerimeler. Allah Teala buyuruyor. Öyle ise siz de ey müminler, hayır işlerine koşun, birbirinizle yarış edin. Bakara Suresi 148. ayet. Allah Teala buyuruyor. Rabbinizin mağfiretine ve takva sahipleri için hazırlanmış olan cennete koşuşun. Ali İmran Suresi 133. ayet. Hadis-i şeriflere gelince, 87. hadis-i şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İyi işleri işlemeye koşuşun. Çünkü yakında karanlık gecenin birbirini izleyen parçaları gibi tevali edecek bir takım fitneler vuku bulacak. Öyle ki bir adam sabah mümin, gece kafir olur. Gece mümin, sabah kafir olur. Zira o dünya malı karşılığında dinini satar. Müslim rivayet etmiştir. 88. Hadis-i Şerif. Ebu Sirveya Ukbe bin el-Haris radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Bir defasında Medine'de Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında ikindi namazı kıldım. Peygamber selam verdi. Sonra acele kalktı. Cemaatin omuzlarından atlayarak safları yararak hanımlarından birinin hücresine girdi. Cemaat Resulullah'ın acele kalkıp gitmesinden endişelendi. Biraz sonra Resulullah cemaatin yanına geldi. Bu çabuk hareketinden onların şaşırdıklarını görünce şöyle buyurdu.
Evimizde olan bir altın parçasını hatırladım. Bu hatırlayışın beni Allah'a yönelmekten alıkoymasından hoşlanmadım da onun dağıtılmasını emrettim. Buhari rivayet etmiştir. Buhari'nin bir diğer rivayeti şöyledir. Evde sadaka malından bir parça altın bırakmıştım. Onun geceleyin yanımda kalmasını hoş göremedim. 89. Hadisi Şerif. Cabir radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Adamın biri Uhud Harbi'nin olduğu günü Nebi aleyhisselama Allah yolunda öldürülürsem nereye giderim diye sordu. Cennete buyurdu. Bunun üzerine adam elindeki hurmaları attı, sonra şehit düşünceye kadar savaştı. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 90. Hadisi Şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Bir kere Nebi aleyhisselamın huzuruna bir adam geldi ve "Ya Resulallah, ecri en büyük sadaka hangisidir?" diye sordu. Aleyhisselatu vesselam Efendimiz, sevabı en büyük sadaka senin sağlıklı, son derece cimri olduğun, fakirlikten korkar, zenginliği arzular bulunduğun halde verdiğin sadakadır. Can boğaza gelip bu malım falan için, bu malım da filana diyene kadar ve bu da veresenin olana kadar sadakanı tehir etme buyurdu. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 91. Hadisi Şerif. Enes radıyallahu anh'ten şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud gazası günü eline bir kılıç aldı ve bunu benden kim gönlüyle alacak dedi. Orada bulunanlar ellerini uzattılar. Her biri ben ben diyordu. Bunun üzerine Resul-i Ekrem hakkını vermek şartı ile kim alacak diye sordu. Halk imtina etti. Ebu Dücane radıyallahu anh onun hakkını vermek şartıyla ben alıyorum dedi. Hemen kılıcı aldı ve onunla müşriklerin başlarını ikiye ayırdı. Müslim rivayet etmiştir. 92. Hadisi Şerif. Zübeyir bin Adi'den şöyle demiştir. Biz Enes bin Malik radıyallahu anh'ın yanına vardık. Hicaz valisi Haccac'tan çektiklerimizi ona yakanarak anlattık. Enes, Rabbinize mülaki olana dek sabrediniz. Zira gelen her zaman geçenden daha kötüdür. Ben bunu peygamberden işittim dedi. Buhari rivayet etmiştir. 93. Hadisi Şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, şu yedi şeyle karşılaşmadan önce iyi amellerle koşuşun. Her şeyi unutturan fakirlikten, azdıran zenginlikten, aklı ve bedeni bozan hastalıktan, abuk subuk konuşturan ihtiyarlıktan, süratle gelen ölümden, her an beklenen ve meçhul şerlerin en fenası deccalden ya da belası daha acı olan kıyametten. Siz bunlardan başka bir şey mi hayatınızda bekliyorsunuz? Tirmizi rivayet etmiştir.
94. Hadis-i Şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle rivayet edilmiştir. Hayber günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu bayrağı artık yarın bir adama vereceğim ki o Allah ve Resulünü sever. Allah fethi onun elleriyle müyesser kılacaktır buyurdu. Ebu Hureyre bu rivayeti esnasında Hazreti Ömer'in şöyle söylediğini bildirmiştir. Ömer demiş ki, ben emirlikten yalnız o gün hoşlandım da bu işe çağrılırım ümidiyle Resulullah'a görünmeye çalıştım. Ebu Hureyre rivayetine devamla Resulullah Ali bin Ebu Talib'i çağırdı. İslam sancağını ona verip yürü, Allah sana fethi müyesser kılana kadar geriye dönüp bakma dedi. Ali biraz yürüdü, sonra durdu. Geriye dönmeden yüksek sesle, Ya Resulallah, hangi şey için insanlarla harbedeyim? Resulullah, Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in Allah'ın peygamberi olduğuna şehadet getirmelerine kadar onlarla vuruş. Bunu yaptıkları zaman şüphesiz senden canlarını ve mallarını korumuş olurlar. Meğer ki kendilerine ilişmek için hak bir sebep ola. Onların iç hallerinin hesapları da Allah'a aittir buyurdu. Müslim rivayet etmiştir. 11. Bölüm. Mücahede hakkındadır. Mevzu ile alakalı ayet-i kerimeler. Allah Teala buyuruyor. Bizim uğrumuzda mücahede edenlere gelince, biz onlara elbette yollarımızı gösteririz. Şüphesiz ki Allah her halde ihsan erbabıyla beraberdir. Ankebut Suresi 69. ayet-i kerime. Allah Teala buyuruyor. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Hicr Suresi 99. ayet. Allah Teala buyuruyor. Rabbinin adını an. İbadetlerinde ondan başka her şeyden kesilerek yalnız ona yönel. Müzemmil Suresi 8. ayet. Allah Teala buyuruyor. İşte kim zerre ağırlığınca bir hayır yapıyor idiyse onun sevabını görecek. Zilzal Suresi 7. ayet. Allah Teala buyuruyor. Önden nefisleriniz için ne hayır gönderirseniz onu Allah'ın nezdinde bulursunuz. Bu daha hayırlı, sevapça daha büyük olmak üzere. Müzemmil Suresi 21. ayet. Allah Teala buyuruyor. Her ne hayır işlerseniz şüphesiz Allah onu çok iyi bilen, mükafatını verendir. Bakara Suresi 215. ayet. Konuyla ilgili hadis-i şeriflere gelince. 95. hadis-i şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın kutsi bir hadiste şöyle buyurduğunu bildirdi. Her kim benim dostum olan bir kuluma düşmanlık ederse ben ona harp açarım. Kulum kendisine farz kıldıklarımdan bana göre daha sevimli bir başka şeyle bana yaklaşamamıştır. Kulum nafile ibadetlerle sürekli bana yaklaşır da nihayet ben onu severim. Onu sevince de işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Benden isterse ona veririm. Bana sığınırsa muhakkak onu korurum. Buhari rivayet etmiştir.
96. Hadis-i Şerif. Enes radıyallahu anh'ten rivayete göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinden rivayet ettiği kutsi bir hadiste Allah Teala'nın şöyle buyurduğunu bildirmiştir. Kul bana bir karış yaklaştığı zaman ben ona bir arşın yaklaşırım. Bana bir arşın yaklaştığında ben ona bir kulaç yaklaşırım. Yürüyerek bana geldiğinde ben kendisine koşarım. Buhari rivayet etmiştir. 97. Hadis-i Şerif. İbni Abbas radıyallahu anh'ten şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İnsanlardan pek çoğunun aldanıp kadrini bilmedikleri iki nimet vardır. Sağlık ve boş vakit. Buhari rivayet etmiştir. 98. Hadis-i Şerif. Ayşe radıyallahu anhadan şöyle rivayet olunmuştur. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ayakları çatlayıncaya kadar gece namazda ayakta dururdu. Kendisine, Ya Resulallah, Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlamıştır. Neden bu kadar meşakkati ihtiyar buyuruyorsunuz dedim de, o, ben Allah'ın bu mağfiretine karşı şükreden bir kul olmayayım mı karşılığını verdi. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 99. Hadisi Şerif. Ayşe radıyallahu anhadan şöyle demiştir. Ramazan ayının son 10 günü girince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleri ibadetle geçirir, ailesini de ibadet yapması için uyandırır, ibadete eğilir, kendini ibadete verir, hanımlarına yaklaşmazdı. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 100. Hadisi Şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, güçlü mümin Allah katında zayıf müminden daha hayırlı ve daha sevimlidir. Bununla beraber her ikisinin de hayrı vardır. Sana fayda veren şey üzerinde hırsla çalış. Allah'tan yardım dile. Acz gösterme. Başına bir şey geldiğinde şöyle yapsaydım bu iş böyle olurdu deme. Fakat bu Allah'ın takdiridir. O dilediğini yaptı de. Çünkü şöyle şöyle yapsaydım deyip durmak şeytanın vesvesesine yol açar. Müslim rivayet etmiştir. 101. Hadisi Şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, cehennem şehvetlerin, cennet de güçlüklerin perdeleriyle örtülmüştür. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 102. Hadisi Şerif. Ebu Abdullah Huzeyfe bin el-Yamani radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Bir gece Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında teheccüd namazı kıldım. Sure-i Bakara'yı okumaya başladı. Ben içimden 100. ayette rükûya varır dedim. 100. ayete geldikten sonra da okumasını sürdürdü. Ben herhalde bu sureyi bir rekatta okuyacak kılacak diye zihnimden geçirdim. Okumasına devam etti. Sureyi bitirince rükûya gidecek dedim. Gitmedi. Sonra Nisa suresini okumaya başladı. Ağır ağır okuyordu.
İçinde Allah'ı tesbih etmeyi ihtiva eden bir ayet geçtiğinde tesbih eder, dilek ayetine geçtiğinde Allah'tan diler, istiaze ayeti geçtiğinde de Allah'a sığınırdı. Sonra rükûa vardı. Orada da Sübhane Rabbiyel Azim demeye başladı. Rükû da hemen hemen kıyamı kadar oldu. Sonra Semiallahu limen hamideh, Rabbena lekel hamd diyerek doğruldu. Hemen hemen rükûda durduğu kadar uzun bir süre kıyamda durdu. Sonra secdeye vardı. Secdede Sübhane Rabbiyel Ala dedi. Secdesi de kıyamına yakın uzunluktaydı. Müslim rivayet etmiştir. 103. Hadisi Şerif. İbn Mesud radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Bir gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile namaz kıldım. Kıyamı uzattı. Öyle ki nihayet ben kötü bir iş işlemeyi gönlümden geçirdim. Gönlünden ne geçirdin diye soruldu. Düşündüm ki oturayım da Resulullah ayaktayken yalnız bırakayım dedim. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 104. Hadisi Şerif. Enes radıyallahu anh'ten şöyle rivayet olunmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, üç şey ölünün ardından kabre gider. Ailesi, malı ve ameli. İkisi geri döner, biri kendisiyle kalır. Ailesi ve malı döner, ameli kalır. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 105. Hadisi Şerif. İbn Mesud radıyallahu anh'ten şöyle rivayet edilmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, cennet sizden herhangi birinize ayakkabısının tasmasından daha yakındır. Cehennem de öyle. Buhari rivayet etmiştir. 106. Hadisi Şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetçisi Suffe yaranından Ebu Firas Rabia bin Ka'b el-Eslemi radıyallahu anh'ten şöyle söylediği rivayet edilmiştir. Ben gece Resulullah ile beraber kalırdım. Ona abdest suyunu ve gerekli diğer eşyasını getirirdim. Bir defa benden iste buyurdu. Senden cennette sana refik olmak isterim dedim. Başka bir şey istesen, o isteğim budur dedim. Öyleyse çok secde etmek suretiyle nefsin için bana yardımcı ol buyurdu. Müslim rivayet etmiştir. 107. Hadisi Şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin azatlısı Ebu Abdullah ki Ebu Abdirrahman Sevban da denilir, radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Resulullah'tan işittim, buyurdu ki, çok secde et. Hakikat sen Allah için bir secde yapmaya dur. Kesin kes Allah o secden sebebiyle seni bir derece yükseltir. Onun sayesinde senden bir günahını da yarlıar. Müslim rivayet etmiştir. 108. Hadisi Şerif. Ebu Safvan Abdullah bin Büsr el-Eslemi radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İnsanların en hayırlısı ömrü uzun, ameli güzel olan kimsedir. Tirmizi hadisi hasen kaydıyla rivayet etmiştir.
109. Hadis-i Şerif. Enes radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Amcam Enes bin Nadır Bedir Harbi'nden uzak kalmıştı. Bundan dolayı ya Resulallah, müşriklere karşı savaştığın ilk harpten uzak kalmıştım. Eğer Allah beni müşriklerle harp meydanında bulundurursa ne yapacağımı Allah gösterecektir demişti. Uhud günü olup Müslümanlar arasında rabıta çözülünce amcam Enes, İlahi, şu Müslümanların yaptıkları bozgunculuktan ötürü sana itiraz ediyorum. Şunların yani müşriklerin yaptıklarından da sana iltica ediyorum, dedi ve sonra müşriklere doğru ilerledi. Bu arada kendisine Sa'd bin Muaz rastladı. Ey Muaz oğlu Sa'd, arzum cennettir. Nadır'ın Rabbine yemin ederim ki muhakkak ben Uhud dağı yakınlarından cennetin kokusunu alıyorum dedi. Sa'd bin Muaz Resul-i Ekrem'e, ya Resulallah, onun yaptıklarını ben yapamadım demişti. Enes der ki, biz amcamı bulduğumuzda bedeninde kılıç darbesi, mızrak vurması, ok saplanması olarak 80 küsür yara vardı. Müşrikler ona kulaklarını, burnunu ve diğer uzuvlarını birer birer keserek öyle işkence yapmışlardı ki onu kimse tanıyamadı. Yalnız hemşiresi parmaklarının ucundan tanıdı. Enes diyor ki, biz şu ayetin o ve benzerleri hakkında indiğini zannediyoruz. Müminler içinde Allah'a verdikleri sözde sadakat gösteren nice erler var. İşte onlardan kimi adağını ödedi, kimi de bunu bekliyor. Onlar hiçbir suretle ahitlerini değiştirmediler. Ahzab suresi 23. ayet. Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. 110. Hadisi Şerif. Ebu Mesud Ukbe bin Amr el-Ensari el-Bediri radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Zenginlerin mallarından sadaka al mealindeki sadaka ayeti nazil olduğu vakit biz de ücret mukabilinde sırtlarımızda yük taşır, kazancımızdan sadaka verirdik. Ashabtan bir adam geldi, pek çok şey tasadduk etti. Bunun üzerine münafıklar riya yapıyor dediler. Sonra ashabtan diğer bir zat geldi, bir sağ, bir ölçek hurma tasadduk etti. Bu kez münafıklar, şüphesiz Allah şu herifin bir sağ hurmasından müstağnidir dediler. Bunun üzerine sadakalarda farz olan zekattan fazla olarak ve gönüllerinden koparak bağışlarda bulunan müminlerle bir türlü, güçlerinin yetebildiğinden başkasını bulamayan fakirlerle diğer türlü laf atarak ve kaş göz oynatarak eğlenenler yok mu? Allah onları maskaraya çevirmiştir. Onlar için pek acıklı bir azap vardır. Tevbe suresinin 79. ayeti nazil oldu. Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. 111. Hadisi Şerif. Said bin Abdülaziz, Rebiya bin Yezid'den, o da Ebu İdris el-Havlani'den, o da Ebu Zer Cündüp bin Cünade radıyallahu anh'ten, o da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiğine göre Resulullah, Cenab-ı Hak'tan yaptığı rivayette Allah Teala'nın şöyle buyurduğunu bildirmiştir. Ey kullarım! Şüphesiz ben zulmetmeyi kendi nefsime haram kıldım. Onu sizin aranızda da haram kıldım. Öyle ise birbirinize zulmetmeyiniz.
Ey kullarım! Hidayete erdirdiğim kimseler hariç hepiniz dalalettesiniz. O halde benden hidayet dileyin ki sizi doğru yola ileteyim. Ey kullarım! Benim doyurduğum kimseler müstesna hepiniz açsınız. Benden rızık isteyiniz ki sizi yedireyim. Ey kullarım! Giydirdiklerim dışında hepiniz çıplaksınız. Şimdi benden giydirilmenizi isteyin ki sizi giydireyim. Ey kullarım! Hakikat siz gece gündüz günah işlersiniz. Ben de bütün günahları yarlılarım. Benden yarlılanmanızı dileyin ki size mağfiret edeyim. Ey kullarım! Hiçbir vakit bana zarar eriştiremeyeceksiniz ki bana zarar veresiniz. Asla bana menfaat ulaştıramayacaksınız ki bana faydanız dokunabilsin. Ey kullarım! Sizden öncekiler ve sonrakiler, insiniz, cinsiniz, sizden en müttaki bir adamın kalbinin en iyi hali üzere, onun gibi bir kalbe sahip olsalar, bu benim mülkümde en küçük bir şey artırmaz. Ey kullarım! Sizden öncekiler ve sonrakiler, insiniz, cinniniz, kötü bir adamın kalbinin bulunduğu en kötü hal üzere olsalar, bu da benim saltanatımdan en küçük bir şey eksiltmez. Ey kullarım! Sizden öncekiler ve sonrakiler, insiniz, cinniniz, bir alanda toplansalar, sonra birlikte benden ayrı ayrı isteklerde bulunsalar, ben her insana istediğini versem, bu da benim nezdimdekilerden ancak denize batırıp çıkarılan iğnenin denizden eksilttiği kadar eksiltir. Ey kullarım! Sizin amellerinizi sizin için zapt eder, sonra onların karşılığını size eksiksiz olarak veririm. O halde her kim ahirette hayırla karşılaşırsa Allah'a hamd eder. Kötülükle karşılaşan da yalnız nefsini kınar. Said diyor ki, Ebu İdris bu hadisi rivayet ettiği zaman diz çökerdi. Müslim rivayet etmiştir. İmam Nevevi merhum diyor ki, biz İmam Ahmet bin Hanbel'den, Şamlıların rivayet yönünden bu hadisten daha kuvvetli hadisleri yoktur dediğini nakletmiştik.